Nasıldı ama yemekler Gönül?
Çok güzeldi, harikaydı. Çok teşekkürler Tuna.
Ne yapıyorsun sen?
Yani ne bileyim, belki erkenden açıklamışlardır diye bakıyorum Tuna.
<laughs> Yeni çıktılar sınavdan ya. Saat dokuza daha çok var hayatım. Olur mu öyle şey?
Bir şey söyleyeceğim, arasak mı acaba?
İyi fikir. Dur. Ha Merve, kızım nasıl geçti sınav? İyi mi kötü mü? Ha? Ev, eve gelince konuşuruz. Tamam kızım peki. Hadi bay bay tamam.
Alo, oğlum niye açmıyorsun telefonunu? Çıldıracağım. Tamam oğlum, tamam. Nasıl geçti sınavınız? Hatırlamıyor musun? Eve gelince konuşuruz. İyi, tamam.
Ben pek sağlıklı bir cevap alamadım Gönül.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin berbat geçti bunların sınavı. Kesin. Dur gelsinler konuşacağız.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Sesler ve şıklar arasında nefes almaya çalışıyorum.
Ya annem sabahtan beri bilgisayarın başında. Hayır, yani zaten saat dokuz dediler. Ne bilgisayarın başındasın ki? F beş tuşunu basa basa kırdı yani.
Gönül abla işte. Babamın da ondan farkı yok ki. Sabahtan beri elinde telefon volta atıyor içeride.
Ya acaba sevgilimin sonuçları ne olacak? İkimiz de iyi yaparsak herhalde bizi rahat bırakırlar.
Boşuna heveslenme. TEOG bitene kadar size rahat yok. Öyle iki denemeyle yırtamazsın yani.
Of of. Ve zaman geldi.
Geleceği varsa göreceği de var.
Yani basit bir deneme sınavı sonuçta. Niye bu kadar abartılıyor ki?
Ben şeyi anlamıyorum. Ailelerimize giden mesajlar, internetten haber vermeler falan. Bize sorsalar biz her şeyi anlatırız zaten.
Güvenmiyorlar herhalde bize.
Herhaldesi fazla. Ne okulumuz ne ailelerimiz güveniyor bize.
Ay hala yüklenmemiş, çıldıracağım.
Çok heyecanlıyız. Şu anda çocuklarımızın deneme sınavının sonuçları açıklanmak üzere.
Yüklenmiyor. Yüklenmiyor işte.
Yüklenir hayatım, yüklenir. Merak etme sen.
Dur, dur bir dakika, bir dakika. Yükleniyor galiba.
Yüklenir. Bir daha, bak bir daha, bir daha, bir daha Gönül, bir dakika, bir daha yap.
Yükleniyor galiba.
Şöyle yapalım. Evet. Şimdi sana bakıyoruz. Evet Gönül.
Yok. Yok yüklenmiyor.
Ya, ya,
Yüklenmiyor. İnternet gitti galiba. İnternet gitti. Dur çekme şunu.
ya Gönül bir aç kapat ya, bir şey olmaz. Dur ben modemi açıp kapatayım. Bir şey yapalım.
Yok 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 yok. Hiç bekleyemem ben onu.
Neyi bekliyorsun?
Aşağı iniyoruz. Hadi yürü yürü yürü.
Telefondan mı alırız ya?
Yürü yürü. Şunu al, şunu al.
Aşağıya mı inelim? Tamam.
Yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Yürü. Tuna çekme.
Şu, tamam Gönül.
Geçireceğim şimdi bilgisayarı kafana. Yürü.
Şu anda çocuklarımızın sınav sonuçlarını öğreniyoruz. Gönül'le beraber Haluk'lara gidiyoruz.
Bakıyorum. Arkadaşlar bakıyorum. Merve. Ay! Merve full çekmiş.
Full!
Ay, ay full çekmiş.
Full çekmiş Gönül! Gönül Haluk! Haluk! Haluk ben de full!
Dur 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 dur. Dur Orçun, Orçun.
Orçun'a bak.
Orçun'a bakıyorum bir dakika. Altta. Orada Orçun ha burada. Ay çocuklar Orçun da full çekmiş.
Allah! Aa! Gönül! Gönül kız da full!
Ay, ay Tuna. Ay Tuna.
Full çekmiş! Full çekmiş! Dur dur dur!
Ay Meltem! Meltem full çekmişler. Oh.
Sınavdan çocuklarımızın ikisi de full çekmiş. Full, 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 full.
Ay, ay tamam hadi.
Ben bunu kutlamak için gideyim dondurma alayım, hep birlikte çocuklarla kutlayalım.
Çok iyi fikir. Evet, çok iyi fikir.
Haluk ben de geleyim sen de. Ben de geleyim.
Ben gider alır gelirim.
Yok yok ben de geleyim. Benim arabayla gider alırız. Hadi gidiyoruz. Haluk bak beraber. Evet şu anda çocuklarımız full çektiği için onlara tatlı almaya gidiyoruz. Acaba sütlü tatlı mı alsak? Acaba onlara şöbiyet mi alsak? Yoksa baklava mı alsak? Krokanlı pasta mı alsak? Sizlerden mesajlar bekliyorum. Ay. Haluk el salla. El salla Haluk. El salla.
O telefonu alıp biraz sonra...
Hadi hadi hevesini kursağında bırakma Tuna. Hadi gidin.
Gidiyoruz.
Ne alayım böyle, şöbiyet mi alayım, baklava mı alayım,
Dondurma Haluk.
Hepsi olur.
Onları sen kendin al.
Onunla beraber yeriz böyle.
Ay Meltem ben de gideyim.
Şu anda Haluk'la beraber çıkıyoruz.
Ay çok mutluyum Meltemciğim, çok çok. Ben de gidip çocukları alıp geleyim.
Evet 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 ben de çay demleyeyim. Hadi.
Çocuklar! Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Gelin bir dakika, gelin gelin. Çocuklar. Oğlum gelsenize. Heh. İkinizle de gurur duyuyorum canlarım benim.
Ne oldu anne?
Deneme sınavından full çekmişsiniz. Aferin size.
Ya alt tarafı deneme sınavı yani. Niye bu kadar abartıyorsunuz ki?
Biz yoğun ve planlı bir şekilde çalışıyoruz. Sonucun böyle olması çok normal.
Neyse ikinizi de tebrik ediyorum. Babanla Haluk amcanız gittiler tatlı almaya. Aşağıda tatlı yiyip kutlayacağız bunu.
Full çekmenin faydaları işte. Kadayıf alsınlar anne.
Alırlar evladım, almazlar mı? Ben hemen söylerim. Senin bir isteğin var mı?
Ya bence makaron alsalar biraz daha güzel olur.
Aa, tamamdır. Ben hemen söylüyorum şimdi onlara. Aferin size, aferin. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.